Arkadaşlar. Şimdi ilk önce Minecraft serimiz vardı. üç dört ay önce. Tabii ben o seriyi bıraktım. Çünkü yeni sürümlerde bilgisayar iyice yanıyor. Ve video çektiğim bilgisayarın adaptör direkt bozuk. Ondan dolayı eldeki ikinci bilgisayardayım. Şimdi şöyle şeyi seçeceğiz. Bir dakika. Neredeydi lan? Dur. Server'da. Bir dakika ya. Bu neden böyle oldu? Bir dakika. Ha, kafam karıştı. Yanlış yeri seçmişim. Neyse. Tower var üç seçeceğiz şuradan. Hemen. Hop. İşlemci fena yanıyor ya. En çok işlemciyi üzülüyorum. Bir dakika, burada F P S sınırlaması olmalı. Bekle, doğru, F P S sınırlaması çekmeliyiz hemen. Oyun dondu diyecektim. Settings. Burada F P S'de F P S düzeyini göster. Ha, F P S'i otuza sınırla. Tamamdır. Olmuş olmalı diyecektim de. Neden böyle oluyor? Bir dakika. Normal mi bu? Bir dakika. Bir tane bir S. Bak şundan oldu. Ben şuradan şunu evet de. Heh, düzelmiş olmalı. Yine mi olmadı? Mecbur oyunu yeniden başlatacağım. Çare yok. Tamam, oyunu yeniden başlattım. Şimdi tekrardan Tower var oyunu seçeceğiz şuradan. Ama konuşmayı unuttum. Konuşmayı unutabiliyorum bazen. Sizde de bazen böyle oluyorsa chat'e gelin. Neyse. Heh, geldi. Tamamdır. Hadi. Hadi bakalım. Kontrol noktası. Ben alacağım bıçağı elime. Boşluk shift, boşluk shift, boşluk shift. Yapa yapa. Buraya kiliseye kaçacağız diyecektim de. Olmadı. Ay, yeni kat gelmiş zaten.
Bak şöyle diye ses geliyorsa normal. Orada benim burada bir yerde F P S'imin yazması lazım. Ama pingin kötü olduğu belli. seksen ping diyor şu an oyun. Ben F P S'i otuza sınırladım. Evet. Bu yüz seksen canlı abimizde gelen o mistik şey. Oo, hop. Hop Blaster. Blaster çok iyi. Blaster bir otuz beş vuruyor diye biliyorum. Lan nereden yiyorum ben hasar? Söyledim arkadaşlar, aim'im kötü. Nasıl desem, aim'imi yani aim'im çok kötü desek daha iyi. Kısacası. Şimdi ben en yukarı kata gelince sniper gerekiyor bu arada. Sniper veriyor oyun. Bir dakika. Kap blaster'ı sık bir tane düşmana. Abi. Aşağı düştüm. Bilerek düştüm. Öl. Orada bilgisayar bayağı zorlanıyor. Kaç derece olduğunu bilmiyorum ama. Abi. Oyun. Oyunun sesi gitti. Öldük. Şaka gibi ya. Abi. Barbie yeni kat gelmişken tabii o şöyle. Ha, öyle zaten. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şuradan revolver. Revolver kullanmam ben ya. Kullanmam. Revolver. Revolver kullan. Hop. Hop bize semi auto geliyor elimize. Bu iyi bu arada. İyi. Hop yüz yirmi beş headshot. Yes. Hop yine yüz elli. Kaç puanım var benim? üç yüz yirmi beş, altı yüz lazım. Çünkü Abi bir dakika. üç yüz elli. iki yüz üç yüz istiyor oyun açabilmek için şeyi. O ölüyorduk az kalsın. Dur şuradan mermi yenile. Hadi. Heh, tamamdır, geldik şimdi. Bir dakika, benim üç yüz elli skorum. Skorum üç yüz elli, tamam. Bazen şeyden de çekebiliyor yanlışlıkla oyun. A K kırk yedimiz de var. Hop yukarı. Hop. E, bu arada ben bunu Microsoft Store'dan indirdim. Microsoft zaten açıklamaya bırakacağım ki ben. Direkt ücretsiz indirebiliyorsunuz. İndir tuşuna bas. Anlatacağım zaten. Sen istedin. Hop. Hop, ben puan kasmaca oynayacağım biraz. Puan kasmaca ne mi? Hadi çık çık çık. Hop. Hop. Hop hop. yüz elli. Execution. Bıçak kullanınca böyle diyor ya. Burada ne oluyor? Merak ettim. Ne oluyor burada? Hop. Hop. Abi. Skill strike. Oo. Öldür beni. Sık lan bana. Sık. Sık. Bana sık. Sık. İzin veriyorum. Öldür. Öldür. Heh, tamamdır. Çünkü puanım en son kata geldik. Ben şu an şuraya iki tane G basıp kilidi kit beş tamamdır. Böyle. Biraz daha gerekecek. Ha bu arada sona geldiğimiz için şöyle şuradan sniper'ımı kapar. Oyunda G ile alıyorsun eşyaları. Belki bir zombi şey de oynarız. Upgrade midir nedir onu da oynarız. Oyunu hiç bilmiyorum. Oyunda çok kötüyüm zaten. Çık. Reload'la. O sırada ben, ben kendimi şöyle...
Ne oluyor? Yes, biz kazandık. Yes. Evet, şimdi fight game diyeceğiz. Public. Tamam, anladık. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Performans. Evet. Bu kısmı yalan. Çünkü ödüller gelince bak. Burada you didn't earn You didn't earn any rewards this game diyor. Yani bu oyunda hiçbir ödül almadın diyor. Ben şimdi buradan bir dakika yanlış. Nerede? Bir dakika. Official Custom diyeceksin. Katılabilecek oyun bulunamadı. Neden böyle oldu? Custom Games. Ha, şunu sileceğiz şöyle. Hop. Official Custom diyeceksin. Bak burada birazdan bir dakika lan. Bir dakika. Dolu lobileri sakladı. Burada şey olmalı. Zombi Mine sahte Minecraft koymuşlar. Ne oldu ya? Zombi upgrade gitti. Zombi alt çizgi upgrade. Katılabilecek oyun bulunamadı. Ne oldu ya oyuna? Oyun bir anda yok oldu. Ne olmuş olabilir? Oğlum. Abi ne olmuş olabilir? Ben bir bakıp geliyorum. Evet, şu an bir tane oyun buldum ama oyunda tek başımayım. Evet. Oyunda tek başımayım. Oyunu açsın, direkt shotgun'ı alacağım. Shotgun'la her vuruşta şey yapıyor. elli vuruyor çünkü. elli vuruyor demeyek de elli puan veriyor manasında. Şu anda iki yüz pingim. Dib, dibe girdi ping şu an. En azından bak. Şurada bir tane şey var, görüyorsunuz değil mi? Bak çıkıyorsunuz şu fıçıya, tamam mı? Sonra geliyorsunuz şöyle G ile alıyorsunuz. G'ye basıp alıyorsunuz. Tabi biraz refleks gerektirir bu kısım. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Size benziyor. Ve o sırada yine bir tane tower var, iş yapacağız. Belli değil artık. Burada elli kere. Bir dakika, bende kaç kere var? elli beş kere. Oo iyi. Ne diyor ki? Oo beş yüz puan abi.
Bak. Burada şöyle bir göstermiş oldum. Neyse ben yine de bulacağım bir şey. yedi yirmi dört sunucuları var. Şimdilik şu Rim Room'u seçeceğiz. Sadece iki dakikalık bir süre kaldı zaten. Video için. on beş dakika bir uzunu bilgisayar kabul etmiyor. O da tahmini. Diğer bilgisayarda çat diye şey oluyor çünkü. Biraz bekleyeceğiz. Oynamak için tıklayın. Anladık anladık. Evet. bin yüz yirmi oyun fena kasıyor. Oyunda kaç kişi var? Bir kişi. De ben var. Hop. Jump boost diyeceğiz. Hop. Hop. Bakalım ortalıkta biri var mı diyecekken burada Guest'imizi buluruz. Hadi. Ayarla. Neden gitmedi? Adamın canı doldu zaten. Heh, tamam vurduk. Sifon. Sifon mu? Aa, Preskedo open dur. He, düşündüğüm şey mi ya bu? Değildir umarım. Umarım. Neredeler ya? Ben tek başımayım zaten. Aha Guest üç. Hop. Hayır, doldurmam lazım, doldurmam lazım.
Headshot.
Yes, headshots. Bazen oyunun prosu oluyorum, bazen olamıyorum. Ne anladım ben bu işten diyecekken video süresi doldu. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.